Doğru mudur bilmiyorum. Çocukların hep doğumunda işte göbek bağını bir yerlere gömerler.
Evet, evet. <laughs> Evet, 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 evet.
Seninkini Çankaya Köşkü'ne gömmüşler.
Evet, Çankaya Köşkü'ne gömmüşler benim de göbek bağımı.
<laughs> Nedir? Cumhurbaşkanı olacak çocuğumuz büyüyünce.
Evet, bir gün Cumhurbaşkanı olsun diye dayım gömmüş <laughs> orada.
Ama hala yani gidişat o yönde gibi görünüyor değil mi?
Evet, evet, evet. Onlar aynen o zaman çok çalıştıkları için işte devlet sanatçısı oluşun.
Olabilir yani.
Annemin Cumhurbaşkanı takdirleri de var.
Bir fotoğrafınız vardı Süleyman Demirel'le.
Öyle. <laughs> Evet, evet.
O nereden? <laughs> İnanamadım görünce.
O gün de annem işte bir devlet takdiri e, almaya gidiyor. O zaman beni de götürdü işte. Küçük beş yaşımdayken orada çekti.
Demirel'le tanıştın.
<laughs> Demirel.
Hatırlıyor musun tanışmanızı?
Yani ben çok hayal meyal hatırlıyorum. Annemin anlattıklarıyla daha çok aklımda kalan işte yerler var.
Ne yapmışsın?
Aynen orada annem de <laughs> hep anlatır. Onu demişim işte. İşte normalde benim işte arkadaşlarım hep e, böyle hayali arkadaşlar oluyor çocukların. Onlar işte Cumhurbaşkanlarıymış işte. Bill Clinton'la yemeğe gidermişim ya da işte bir şey zamanının işte politikacıları tabii Bill Clinton o zaman.
Vay.
İşte ne bileyim. Sonra işte gidince böyle annem dedi ki o kadar işte konuşan çocuk sus pus oldun demiş dedi, dedi bana. Sonra tam işte onların konuşması bitti. Ben de hayal meyal hatırlıyorum yani. Ben şey demişim dönüp Süleyman Demirel'e. Korkarım şapkayı kaptıracaksın demişim. O zaman bir şapka muhabbeti vardı çocukken hatırlıyorum hayal meyal.
Vardı.
Evet. Annem diyor ki yani sırtım diyor ter diyor kesildi bütün vücudum diyor <laughs> o an diyor su oldu niye bu çocuk öyle bir şey. O da bana demiş ki kokma kaptırmam demiş. Yani hatırlıyorum da yani hayal meyal dedi, de, dediyle demiş arasında bir yerdeyim.
Harikaymış ya.
<laughs>
Peki yani şeyden dolayısıyla Ankara'yı anlatıyordun.
Evet.
Böyle bir ortam, aileden geliyorsun zaten ve bir de Ankara'nın e, o rockçı, popçu ortamının içine girdin öyle mi?
Hı hı. Evet. Evet işte o zamana kadar işte hiçbir fikrim yoktu. Müzikte ben çocukken de kemanla başlamıştım. Beni beş altı yaşımda annem keman eğitimine verdi. Ama tabii Azeri bir hocam vardı. Hiç anlamıyordum böyle bazen iletişimde şeyler yaşıyordu. Mesela bana diyor, kusurun ne bilirsen diyordu. Ben de kusur ne onu bilmiyorum yani. Kusurum ne onu bilmekten önce kusur kelimesini bilmediğim için böyle küçük parmaklarım şişerdi. Pek şey yapamamıştım. Ama hep müzik sevgisi vardı. Sonra işte o televizyonda bir gün o bol giyinen işte bir şeyler söyleyen adamları gördüm.
Kim onlar?
Orada evet Eminemler işte D on iki o zaman tam işte iki binli iki binler o zamana kadar ben her müziği dinliyordum yani yoktu ki böyle bir rap şeyim ama çocukken ne çıkarsa söylüyormuşuz yani.
Eminem. Aa. Ama mesela klasiğe de gidebilirdin aile itibariyle, folk'a da gidebilirdin.
Tabii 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 ki. Folk'a da gidebilirdim. Ben hepsini sevmeyi daha çok seçtim yani bu mozaikten beslenmeyi.
Hı.
E sonra e, işte baktım rap diye bir şey var, anlamaya çalıştım. Yeni yeni işte televizyonda görüyorum. Hani başka müziklere tam böyle on iki on üç yaşlarıma denk geliyor.
Rap denen bir şeyi keşfettiğim an e, baktım sokakta bol giyinen başkaları da var. Hani o zaman onların yanına gittim. Karanfil ortamı öyleydi yani. Orada insanlar bir şekilde birbirlerini bulmuş. Biz bütün Ankara'nın rapçileri orada toplanıp hani o kendi hip hop dünyamızı yaşıyorduk.
Ankara'yı bilmeyenler için hatırlatalım. <laughs> Bir Mithat Paşa Caddesi vardır.
Evet, evet.
Onu kesen iki sokak çok önemlidir Ankaralılar için.
Evet.
Birisi Karanfil, birisi Konur.
Karanfil Konur.
Benim de hayatımın çok önemli bölümü Konur'da geçti. Hem yayın evim oradaydı, hem mesleğe orada başladım.
Evet. Evet.
Ee, Cumhuriyet Gazetesi'nin, Yankı Dergisi'nin olduğu sokak. Altta da Karanfil'de gerçekten ben de görürdüm hep böyle e, bir merdivenle aşağı inen gençler olduğunu.
Evet. Evet, evet.
Onlardan biri senmişsin demek ki.
Evet, evet.
<laughs> Peki oradan ben bu müziği e, dinleyime mi döndü yoksa çalmaya mı başladın?
Aa, İşte o, o noktada da em, yani sonuçta kemandan gelen çocukluktan bir enstrüman şeyi vardı. Bir yandan e, dayım bana gitar da almıştı. Hani böyle e, of, çok saçma anlamadığım bir şey vardı o dönem. Rapçiler rockçıları sevmezdi, rockçılar rapçileri sevmezdi.
Hı.
Ben ama gitar çalmak, işte rock şarkıları söylemek işte de istiyordum. Yani çünkü benim için çok daha geniş bir şeydi müzik. Ama dünyayı hip hop penceresinden bakıyordum her zaman.
Hı.
Ama baktım hani bu müzik, bu sanat hepsi de birbiriyle iç içe. O sırada ben işte hem rapçi arkadaşlarımın ev stüdyolarında basit imkanlarla, çünkü şey yapamıyorduk o zaman. İşte rock stüdyolarına gidince bize dalga geçiyorlardı. Bizle çalışmak istemiyorlardı. Uf rapçi mi şimdi falan diyorlardı. Biz o yüzden evet evet bize yani ya da işte kek gözüyle bakıyorlardı.
Çünkü onlar rockçı öyle mi? Ha.
Parasını alırız işte kötü bir şey kayıt geri veririz yollarız gibi. O yüzden hep biz şey olduk kendi imkanlarımızla kendi evimize kurduğumuz şeylerle öğrenmeye çalışa çalışa. Öyle işte bir arkadaşımın evindeki stüdyoda ilk kaydımı aldım orada da.
Kaç yaşındasın o zaman?
O zaman on üç yaşındaydım.
T E D'de misin o zaman?
Yok değilim o zaman eee, şey Anıttepe Lis- Lisesi'ndeyim. Anıttepe Lisesi.
Ha. T E D'de okudun önce değil mi?
Tam on üç on dört yaşında. Ha, evet. yedi sene T E D'de okudum.
T E D.
Bursla okudum ben. Okuma yazmayı üç yaşımda falan öğrendiğim için böyle şey dediler. Bu çocuğu üçüncü sınıftan başlatalım dediler ama sonra istemedik.
Pek de aklı bir karış havada değilmişsin ya anlaşılan, öyle değil mi?
Evet. <laughs> Vallahi aynen denk geldi. Kimsenin özel bir çabası yok ya. Annemin de özel bir çabası yok. Kendi kendime öğrenmişim bir şekilde.
Hı.
Ama tabii bu bana ilk senemde biraz okuldan da küstürmüş olabilir. Çünkü şöyle oldu. Herkes yazı yazmayı öğreniyor. Ben de bil- zaten bildiğim bir şeyi yaz, öğrenmeyi reddettim.
Sıkıldın.
Ve evet yani ben ilkokul birden itibaren adapte olamadım aslında okula.
Hı.
Çok severim ilkokul öğretmenimi, Elif öğretmen canımdır. Yani onunla da işte hala görüşürüz. O da der yani ayakta geziyordun işte ben istemiyorum <laughs> falan gibi. Ama böyle işte isyan orada başlamış.
İsyan orada başlamış. <laughs>
E, ama yani bir şekilde gitti. E, tabii yedinci sınıfa geldiğimde artık derslerim o kadar kötü ki böyle <laughs> burs kaldıracak durumda değil. Ailem de burssuz karşılayacak durumda değildi.
Zorda mıydı aile?
Tabii zordaydı.
Yani ekonomik olarak ha, zor geçinen bir aile.
Evet evet zordaydı. Yani ne kadar işte yani Şöyle diyeyim yani tek tek zorlaştı her şey, zamanla zorlaştı.
Hmm.
Yani işte o Cebeci'deki evimiz vardı, anneannemindi fakat vefat etti, işte sattılar işte evi ya da e, yani bu şekilde artık kira döngüsüne düştük veya işte e, yardım eden insanlar vardı, işte tek tek işte gittiler ya da vefat ettiler ya da bir şey oldu.
Hmm.
Biz de annemle iyice yalnız kaldık. Yalnızlaşınca tabii durum daha zor oldu. Bir de işte bir borç diğerini getiriyor, diğer borç diğerini getiriyor derken e, bir süre öyle oldu. Bir de yani okuyorsun bir yandan ama bir yandan işte çalışıyorsun da ama öyle şeyler de oldu. Çok bir sürü iş de yaptım.
Çalıştın sen o dönem.
Tabii tabii her elim yani yapabileceğim şeyleri yaptım. Bazen hiç istemiyordum çalışmak bile. Ee, yani işte sokakta gitar çalmaktan işte işte böyle dekoratif duvar örmeye, işte fırınlarda çalışmaktan, yastık fabrikasında çalışmaktan, yani yapabileceğim her şeyi yapmaya çalıştım ama onu biliyorum çok zor.
Ne işler mesela?
Yani çocuk işçiydik sayılabilir bu arada yani. On, yani çünkü ben liseyi bıraktım. Artık herkes dedi ki iş çalışman lazım bir şekilde.
Hmm.
Ama onu fark ettim yani bu vasıfsız işçi mi desem yani öyle demek de istemem ama hani bu dedikleri şey yani insanın çalışması, geçinmesi çok zor, onu anladım.
Tabii.
Çünkü o e, fabrikada çalıştığım bir ay sonra paramı aldıktan sonra eve gittiğimde hiçbir şey etmiyor. Eve bir gittim, elektrikler kesik, bir şeyler. O gün dedim ben, aga bu işçi şeyleri neymiş falan. <laughs> Yani dedim ki Marx falan ne diyor falan. Hep duyuyorum ama aynen hiç bilmiyorum.
Sahi diyorsun.
Hani işçilik, işçi olmak falan bunlara dair hiç fikirlerim yoktu. O gün dedim ki hmm, bir şey var. Burada bir sınıf, bir şeyler, bir fark var.
Bir haksızlık var.
Aynen çalış, çalışa çalışa bunları sorgulamayı öğrendim.